Herkese yeniden merhaba. Bu videoda tel ile hazırladığım kalpli bir küpe yapımını paylaşacağım. Kalın telimden bir parça göz kararı kesiyorum. Orta kısımdan bu şekilde büküyorum. Telim yumuşak olduğu için bu şekilde elimle form veriyorum. Minik bir kalp yapacaktım ama daha sonra bir tık büyüttüm. Simetrik bir form hazırladıktan sonra birleşim yerindeki fazlalıkları kesiyorum ve bu şekilde kıvırıyorum. Diğer tarafını da yaptıktan sonra oluşturduğum halkaları birbirine geçiriyorum ve sıkıştırıyorum. Küçük boy kristal boncuklarımı hazırlıyorum. İnce telimden kullanarak üzerine kristal boncuklarımdan saracağım. Bir parça ince telimden kesiyorum ve uç kısmını bu şekilde kalın telime sarıyorum. İnce telime bir tane kristal boncuk dizdikten sonra kalın telime iki kez sarıyorum. Daha sonra bir tane kristal boncuk daha dizerek aynı şekilde devam ediyorum.
Bu şekilde kalp formumuzun etrafını kristal boncuklarla sarmış oluyoruz. Telimi göz kararı kesmiştim. Yetmemesi durumunda tekrar tel kesip aynı şekilde sararak devam edebiliriz. Bitiş kısmında da telimin ucunu sarıyorum ve uç kısmını sıkıştırıyorum. Ve kalp formum hazır. Şimdi küpe aparatını takacağım. Telimin renginde halka kullanıyorum. Ben bu şekilde kenar kısmına geçirdim. Daha sonra bir adet halka daha yerleştirerek küpe aparatımı takıyorum. İsterseniz ortadaki birleşim yerine ince bir zincir takarak da yapabilirsiniz. Ve kalpli tel küpe çalışmam bu şekilde oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.